Dostlar, İzmirli bir firmanın yanındayız şimdi. İzmarin'den Levent'le birlikteyiz. Levent, İzmarin'i biraz bize anlatır mısın?
Şu an 460 modelimiz var önünde durduğumuz. Onun haricinde 510 modelimiz var. Ekstra olarak kameralı olarak 590 modelimiz var. İçerisinde lavabosu, ocak, buzdolabı.
Bizim küçük sınıf motor yatları da bize gösterir misin diyen arkadaşlarımız vardı. Mesela kameralı bir model dedin.
Evet.
Bunda tam boyumuz ne?
5.90.
5.90.
5.90 santim, evet.
5.90. Şimdi bu teknede iki kişilik arkada yatma yerimiz var.
İki yetişkin bir çocuk içerisinde kalabiliyor.
Çok güzel.
Evet.
Buzdolabı var mı bunda?
Tabii buzdolabımız var, mini buzdolabımız var. Ocak lavabomuz var. İçerisinde duş sistemimiz, ses sistemimiz, minder takımlarımız. İçerisinde bütün her şeyimiz dahil.
Çok güzel. 100 beygirlik bir motorla tabii sergiliyorsunuz bunu.
Evet, 100 beygir bir motorumuz var. Evet.
Şu anda motor hariç ve motor dahil fiyatını öğrenebilir miyiz?
Size şöyle söyleyebilirim. Üzerindeki ekstralar ile birlikte şu an teknemiz 75.000 TL. Üzerindeki motor ile birlikte 150.000 TL'yi buluyor.
150.000 TL'yi buluyor.
Evet.
Minimum motor tavsiyeniz?
80 beygir minimum beygir takılabilen motor. 80 ila 140 beygir arasında.
Minimum 80 beygir, 140 beygir.
Evet.
Bir de aynı zamanda daha küçük sınıfta teknelerimiz var burada.
Evet. Balıkçı modellerimiz de mevcut. Şu şekilde. Tamamen teknelerimiz 5 yıl garantili ve sadece Türkiye'yle değil yurt dışıyla da çalışıyoruz. Almanya'ya tekne gönderimimiz var. Teknelerimizin kalitesiyle alakalı bir durum olduğu için Almanya'da bizi tercih ediyor. Malta ile görüşmelerimiz var. Malta ülkesiyle.
Çok güzel. Kaç yılından beri üretiyor İzmarin?
Şöyle söyleyebilirim aslında, biz 2017'den beri böyle küçük tekne üretiyoruz. Asıl bizim mesleğimiz yelkenli tekne üretimi.
Yelkenli tekne üretimi.
Evet, bizim asıl tabii üretiyoruz.
Peki yelkenli tekne üretiyor musunuz? Ne üretiyorsunuz?
Mesela şu an kendi kullandığımız bir yelkenli teknemiz var. Yaklaşık 11 metre. Onu üretiyoruz. İç şef kabini var onun içerisinde. Yaklaşık onun ortalama fiyatı 90 bin euro civarında. Yani şöyle söyleyebilirim aslında babam mesleğim benim yelkenli tekne üretimi. Onun ürettiği şu an 50 tane tekne var. Yaklaşık 45 tanesi yurt dışında ve 3 tanesi transatlantiği geçmiş durumda. Evet, o kadar yurt dışına açılmış bir durumdayız. Ve ürettiğimiz kaliteli tekneler içinde teknelerimize sonuna kadar güveniyoruz ve 5 yıl garantisini veriyoruz teknelerimizin.
Peki ürettiğiniz en küçük sınıf yelkenli hangisi? Yelkenli.
Ürettiğimiz yelkenli derken şu an 5,5 metre bir yelkenlimiz var.
Kalıp olarak hangi kalıp?
5,5 metre. Ya onlar da Norveç çizimi dedim. Şöyle 5-10 modellerimizde görebilirsiniz. Tamamen Norveç çizimi bunlar. Evet, tamamen Norveç çizimi.
Norveç çizimi. Evet. Yani siz Norveç çizimi bir kalıba ait, Norveç çizimi bir kalıbı kullanıp onu yelkenli yapıyorsunuz.
Evet. Türk üretimi yapıyoruz. Evet. Ayrıca evet.
Doğru muyum?
Ayrıca onda oynar salması var. Yani sabit değil. Torpilli bir salması var.
Hareketli bir salmaya sahip.
Tabii hareketli bir salması sahip. Üzerinde bir yelkeni var.
Peki bu harika. Peki bu tekneyi ne kadar üretiyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim. Onun üzerindeki bütün donanımlarla birlikte yaklaşık 100.000 TL civarında o da. Evet, üzerindeki yelkenleriyle birlikte.
100.000 TL. Yelkenleriyle birlikte 100.000 TL'ye sahip olabiliyorsunuz.
Evet.
Küçük sınıf yelkenli arıyorduk. Mesela bir tane bulduk ama tabii ki ne yaptık? Fuarda bunu göremedik. Keşke bu fuarda görseydik.
Yani evet.
Neden getirmedik?
İnşallah yani şöyle söyleyebiliriz aslında.
Onun sebeplerine.
Siparişlerimiz de çok yoğun. Dediğim gibi yurt dışı çalışmalarımız da olduğu için siparişlere artık yetişemeyecek duruma geliyoruz. Yani şu anda başka çalışmalarımız da var. Daha farklı bir yer satın aldık. Fabrikalarımızı daha çok büyütmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi o yurt dışı görüşmelerimiz var. İnşallah seneye nasip diyelim.
Seneye nasip.
Seneye evet.
Vallahi biz de bekliyoruz.
İnşallah seneye daha büyük modellerimizi de inşallah görmek nasip olur.
Vallahi inşallah. Size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir İzmirli olarak firmayı İzmir'de de ziyaret etmek istiyoruz biz.
Tabii buyurun gelin, her zaman buyurun gelin.
Orada da ziyaret edelim.
Tabii çayımızı kahvemizi içebilirsiniz. Üretim aşamalarımızı inceleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Yani biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Üretmeye devam diyoruz.
Devam diyoruz. İzmir açık yeni ufuklara.
Vallahi sağ olun. Bütün denizciler adına teşekkür ederiz biz de.
Biz teşekkür ederiz.
Dostlar DADD'a geldik. Denizlerdeyiz. Amatör Denizciler Derneği. Bizim Kıvanç'tan hatırlarsınız. Kıvanç'la yaptığımız çekimden DADD'tan bayağı bir bahsetmiştik. Sağ olsun Kıvanç da bize DADD'ın şapkasını hediye etmişti o gün. Evimizde DADD'ın şapkası da var diyelim. DADD'tan biraz bahsedebilir miyiz abi?
Ne kadar güzellik. Denizlerdeyiz Amatör Denizci Derneği, denizi sevip de seyre çıkamayanlar, tek başına seyir yapmaktan çekinenler için ideal bir ekip, ideal bir grup. Rallilerimiz var bizim. Duvarlarda gördüğünüz gibi 3 ülke bir hikaye, Argonotların efsanesi Karadeniz'de her yıl yapılıyor. Aslında buna son 2 yıldır yabancılar, Romanya'dan, Bulgaristan'dan gelenler yabancılar da katılmaya başladı. Bu aynı zamanda denizi sevdirmek kadar turizm elçiliği de yapıyoruz mesela. Bizler sayesinde teknesi olan dostlarımız, artık biz onları diyoruz, deniz dostlarımız.
Evet.
Onlar da bize ülkeyi geziyorlar, Karadeniz'i geziyorlar. Bizle beraber eğleniyorlar, bizim kültürümüzü öğreniyorlar. Farklı bir ortam yaratılıyor. Bizim amacımız dediğim gibi Türkiye'nin her tarafına yelkenciliği sevdirmek. Şimdi Karadeniz'e yelken olur mu diye bir davranış var, düşünce var. Deniz hırçın Karadeniz, deniz işte Karadeniz'e yelken olmaz, denizcilik olmaz. Öyle bir şey yok. Eğer zamanı ve zemini bilirseniz Karadeniz'de de yelken yapabilirsiniz. Biz bunu Karadeniz'e kabul ettirdik. Şimdi geçen sene biz 100. yıla da gitmiştik. 100. yıl etkinliği 1919-2019.
Karadeniz'deki arkadaşlarımız artık dostlarımız biz burada yelken alırsak kaç metre alalım, nasıl alalım diye sormaya başladılar. Yani onların da yelkene karşı bir sempatileri oluştu.
Ne kadar güzel.
Biz şimdi bunu açtık Ege ve Karadeniz'den sonra geçtiğimiz yıl Akdeniz için de bir rally'e katıldık. Ama rally derken bunu bir yarış olarak yanlış anlaşılmasın. Rally'deki amacımız hep beraber 30 tekne, 40 tekne hep beraber seyir yapmak.
Şimdi biz dediğiniz dernek üyeleriyle, dernek üyeleri ve dernek üyelerinin tekne sahipleri, değil mi?
Tabii dernek üyeleri, dernek üyelerinin haricinde alamıyoruz. Tabii, muhakkak.
Onlarla birlikte siz kendiniz bir filo oluşturuyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Tabii bunların seyir yapıyoruz. Yaptığımız seyir sadece deniz değil, karaya çıkıyoruz. Kültürel faaliyetler de oluyor. Mesela geçen sene arkadaşımızın gittiği yerde Göbeklitepe'ye çıkıp gezdiler. Yani müzeler geziliyor.
Ne kadar güzel.
Otobüsler tutuluyor. Oranın yerel halkıyla tanışmalar oluyor. Onların sunumları, karşılamaları, oyunları çok farklı. Sadece deniz olarak düşünürsek yanılırız. Kara ve denizi birleşiyoruz.
Harikasınız. Size peki nasıl üye oluyor insanlar?
Çok basit. Çok basit. Bir evrak dolduruyorsunuz. Belli bir tabii bağışla yaşayan bir derneğiz. Küçük belli bir miktarı olan bağış yapılıyor. O bağışla beraber tabii yıllık yıllık 75 lira.
Yıllık. Evet. Evet.
Bir giriş aidatı var. Yani giriş 300 lira. Ondan sonra her sene için 75 lira bir bağış var. Derneğimiz makbuzumuz var. Yani bu kadar ucuz. Yani yoksa yelkenciliği herkes çok pahalı bir spor olarak görüyor.
Ama bir sürü sosyal faaliyete katılma imkanları sağlıyorlar.
Kesinlikle zaten. Kesinlikle. Tabii tabii tabii. Yani bu dernek sadece hiçbir şey yapmıyor değil. Mesela Ataköy Marina ile anlaşmalarımız oluyor. Bizim üyelerimizde %40'a varan indirimler oluyor. Mesela şurada gördüğünüz gibi DADD üyelerimizin indirimli alışveriş kartımız var. Ürünlerimiz %25 bizim arkadaşımız, DADD üyelerimiz daha ucuza sahip olabiliyorlar.
Yani firmalardan indirim alabiliyorlar bu sayede.
Tabii tabii tabii.
Mesela Bot Show'a gelirken bilet imkanları oldu mu?
Kesinlikle olmaz mı?
Gibi gibi.
Tabii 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 tabii.
Değil mi? Birçok imkana sahip oluyorlar. Bu arada denizcilikle ilgili dernekler var Türkiye'de.
Kesinlikle.
DADD da en çok yaşayan derneklerden bir tanesi. Gerçekten aktifler.
Bizim en büyük farkımız o. Biz seyir yapıyoruz.
Gerçekten aktifler.
Biz seyir yapıyoruz. En büyük farkımız o.
Yani karada olup da hiç denizle haşır neşir olmayan dernek değilsiniz.
Ya mümkün değil zaten. Biz amacımız denize girmek, denizi sevdirmek, denize inmek.
Denizle iç içe bir dernek DADD. Zaten adı da Denizlerdeyiz Amatör Denizcilik Derneği.
Amatör. Tabii daha önce.
Yani sloganı başta veriyorsunuz siz.
Tabii.
Denizlerdeyiz diye sloganı başta <laughs> veriyorsunuz.
Biz öyle marinlarda bağlı denizlerden değiliz. Yani marinada oturalım, havuzumuzda yiyelim içelim, hadi ondan sonra evlere gidelim. Öyle bir dünya yok bizim için.
Vallahi çok güzel.
Teknemizi alalım, gezelim, birlik olalım. Dostluklarımız çoğalsın, dostlarımız çoğalsın.
Siz de bir,
Anadolu'muzun farklı yerlerini tanıyalım.
değil mi? Siz de bir DADD üyesi olmak istiyorsanız 7. holde, yani 7. salona gelip C14'te DADD standını ziyaret edebilirsiniz. Hem onlarla tanışırsınız, bu güzel insanlarla tanışırsınız.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Çok kolay. Bize üye olmak çok kolay.
Değil mi? Vallahi harika. Biz de takipteyiz her zaman. Dostlarımızla da biz çekimlere devam ediyoruz DADD üyeleriyle.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olasınız. İyi günler.
Bütün DADD ailesine de buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz.